Gazeteci Fehmi Koru, Taha Kıvanç adıyla kaleme aldığı kulis yazısında Ankara'da yaptığı temaslar sırasında Abdülkadir Selvi'nin iddiasının aksine Erdoğan'ın aday olmayacağını, yerine Binali Yıldırım'ın isminin konuşulduğunu yazdı. Fehmi Koru'nun bugünkü yazısı şöyle. Bugünkü yazıyı Ankara'dayım anlatacaklarım var diyen Taha Kıvanç'a emanet ettim. Aşağıda onun izlenimlerini okuyacaksınız. Ankara'dan İstanbul'a taşınmam sonrası başkentteki gelişmeleri onun gözünden izlemeye devam ettiğim siyasi gözlemci bir dostum var. İlk karşılaşmamızda konakladığım kasvetli havayı aktardığımda bana hak verdi. Ağzından çıkan ilk cümle herkeste bir arayış var oldu. Ne arayışı, iş aramaya mı başladı birileri? Hayır, hararetle aday aranıyor dedi dostum. Abdülkadir Selvi'nin yansıttığının aksine yapılacak ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'ın aday olmama ihtimali giderek ağırlık kazanmış. AK Parti'nin önde gelen isimleri bir araya geldiklerinde o olmayacaksa kim sorusuna cevap aramaktaymış. Dahası AK Parti'de rota uyum konusunda herkesin ağzına baktığı kişilerin tavırları onların da farklı aday konusunu ciddiye aldıklarını düşündürüyormuş. Bana bunları anlatan dostum, grup halinde yapılan gayri resmi müzakerelerde konuşanları aktarırken isimler vererek kimin ne söylediğini de tespitlerine ekledi. Oğuzhan Asiltürk de gündemde dedi dostum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüklerini, Kıbrıs çıkartmasında yanı başında yer aldığını biliyordum. Ama yine de biraz tuhaf oldum. Yoksa Cumhurbaşkanı adayı o mu olacak? Güldü ve başıyla olumsuz işareti yaptı. Cumhur İttifakı içerisinde aday belirleme konusunda ismi en çok geçen kişi o dedi dostum. Galiba iki bin on sekiz sürecinde Temel Karamollaoğlu'nun Millet İttifakı içerisinde üstlendiği başkan adayı belirleme çalışmasının benzeri Cumhur İttifakı içerisinde şimdi ondan bekleniyormuş. Bunu konuştuğumuz günkü Hürriyet gazetesini açıp bana şu haberi okuttu. Merkel'in koltuğu için T V'de kapıştılar. yirmi altı Eylül seçimlerinde emekliliğe hazırlanan Başbakan Merkel'in yerine aday olan üç partinin adayı televizyonda ilk tartışma programına çıktı. Moderatörlüğü Pınar Atalay'la deneyimli gazeteci Peter Kloppel yaptı. Almanya'da bir koltuk için ortaya hemen üç aday çıkıvermiş. Benim zihnim derhal bin dokuz yüz seksen dokuza Turgut Özal'ın kendisi Cumhurbaşkanı adayı olunca partisini ve hükümeti emanet edeceği kişiyi belirleme sürecine gitti. Muhalif basının Büyük Türk Büyükleri adını takmakla gecikmediği on sekiz kişilik bir liste açıklamıştı Özal. ANAP Başkanlığı ve Başbakanlığa uygun görülen en az on sekiz kişi vardı ANAP'ta. Şimdilerde partiler Cumhurbaşkanlığına aday gösterecek isim bulmakta zorlanıyor. O dönemi birlikte gelişmeleri gözleyerek ve sonunda on sekiz isim arasında anılmamış Yıldırım Akbulut'un başbakan olarak ilan edilmesine herkesle birlikte şaşırarak geçirmiştik dostumla. İşte o noktaya gelir ve olağan aday yerine yeni bir isim çıkarma ihtiyacı gerçekten belirirse bir de bakmışız Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı adayı oluvermiş.
Dostumun beklentisi bu yolda. En kritik görevler için hep onun ismi hatırlandı çünkü. Sürekli bakanlık yaptı, başbakan arandığında görev ona düştü. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçtirildi. Kritik İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminin ancak onunla kazanılacağı düşünülerek AK Parti adına yine o aday gösterildi. Cumhurbaşkanlığı neden olmasın? İyi de o seçimi kaybetti Yıldırım Bey dediğimde muhatabımın yüzünde muzipçe bir tebessüm belirdi. Dostum AK Partili yazar ve yorumcuların Tayyip Erdoğan mutlaka aday olacak iddialarına da, dışarıdan gazel okuyanların yenilse de bulunduğu yeri asla bırakmaz türü tezahüratlarına da gülüp geçiyor. Merak etme, ilginç bir seçim dönemi yaşanacak ve sonunda ülke rahatlayacak dedi bana inançla. Ankara konuşmaya ve konuşunca isimler de telaffuz etmeye başlamış görünüyor dedi.